Bugün 7 Şubat. Dün 6 Şubat. Dile kolay. Dün 6 Şubat'tı söylemesi dile kolay. Ama işte bir 6 Şubat gecesi var ki unutmak mümkün değil. Elbette ki ateş düştüğü yeri yaktı. Elbette ki ciğeri yananlar, ocağı sönenler, evlatlarını, analarını, babalarını, eşlerini kaybedenler, ciğerleri fazla yananlardı. Toplum olarak, evet, dün sosyal medyada, haberlerde, birbirimize attığımız özel mesajlarda, durumlarda hep bir şey paylaştık. Unutmadık, unutturmayacağız. Ama işin aslı öyle mi, değil mi ona bakmak gerekiyor. Unutmuş muyuz? Unutulmuş muyuz? Ve bununla ilgili ne gibi tedbirler almışız? Ben sözlerime başlarken önce koca bir özürle, eğer günahlarımdan kısacık bir şey götürebilecekse, affedilecek kapıya sığınıp eğer o af dilememden dolayı bir af gelecekse koca bir özür dilemek istiyorum. Sebebine gelince 2 dönemdir meclis üyesiyim. Ben bir laf var ya, herkes önce sokağını, evinin önünü, sokağını temiz süpürecek ki şehir ve ülke güzel olsun. Ne yapmışız bu 2 dönemlik meclis üyesinde? Hemen şöyle iğneyi kendimize bir batıralım. Belediye kanunlarında ne değişmiş, meclislerde neler yapmışız? Oraya bir bakalım. Biraz daha yukarı yukarı fotoğrafı şemsiye gibi yukarı doğru kaydıracağım. Elbette ki o depremden sonra imar kanunlarında hemen o yılın ertesinde biraz daha sıkı denetleme, biraz daha kurallara, kaidelere uymak vardı. Ama aradan süre geçtikçe neler değişti? Bir şey değişmedi. Ne yaptık biliyor musun? İşte özrümün birisi burada bu. 2 tane arsa var. Vatandaş 3 katlı, altı niye 3 katlı? Onun bir etüt çalışması yapılıyor. Zemin etüt çalışması yapılıyor. O zemin etüde göre deniyor ki burada inşaat yapabilebilmen için ne yapman lazım? İşte şu şartlarda buraya 3 kat yaparsın. İmar ruhsatı veriliyor. Veriyoruz. 2 tane vatandaş aynı anda. Birisi bu köşede başlıyor, biri bir tarafta başlıyor.
Üçer katlık binalarını bitiriyorlar. Yapı kullanma izinlerini de alıyorlar. Namuslu vatandaş yapı kullanma izni alıyor, daireleri teslim ediyor, veriyor, evini kiraya veriyor, düzenine bakıyor. Yani kurala uyan vatandaş bunu yapıyor. Ama bir bakıyorsun ki diğer vatandaş evinin çatısını açmış, başlamış üstüne bir kat daha yapmaya. Ve katını tamamlamış, ortalama 4 daire, yani çift daireli bir yer olduğunu düşün veya 4 daireli bir yer olduğunu düşünün. Bir kat çıktığında 2 dairede 2 tane, 2 daireli yerde 2 daire, 4 daireli yerde 4 daire veya 3 daire, her neyse. Bir bakıyorsunuz vatandaş binayı yapmış, belediye ne yapmış? Gelmiş, işte bir mühürleme yoluna gitmiş, cezayı kesmiş, almış, oh güzelce de keseye indirmiş. Vatandaş ne yapmış? Yerini yapmış, bitirmiş, boyamış, çatıyı üste koymuş, kiraya vermiş. Pekala, şimdi sormak lazım değil mi? Kendimize batırmamız lazım. Ne tedbirler alıyoruz dedik ya. Bir, hiçbir tedbir. Orada kurallara uyan vatandaşın yeri 3 katta dururken yanındaki adam, sen misin kurallara uyan? Oh sen öyle ol. Bak ben yaptım, bitirdim. Elimde en az 2 daire, yani bugün 4'er milyondan 8 milyon. Satamaz ama kiraya verir. Orada zamanla kılıfı bulunur. İşte bu yüzden dolayı o kurala ve kanuna uyan vatandaştan özür dileriz. Bir şey yapamadık. Bir şey yapamadık. Başka neler yapamadık? İşte etrafımızda kaçak konteynerler türemeye başladı. Bunun sebebi ne? İşte bu depremlerin, özellikle o 6 Şubat depreminin 10 vilayeti etkileyen ve Marmara'daki depremin hafızalardaki korkunçluğundan dolayı insanlar ufak bir sallantıda başlarını sokacakları yer arıyor. Ya adam gider konteyner bir yere koyup orada yaşamak ister mi mantıken? Ya gidip orada yaşamıyor. Ne yapıyor? Başı sıkıştığında gidiyor ve yazın bir hava almaya, yani bu şehrin sıkıcılığından kurtarmaya hafta sonları çoluk çocukla gidip bir hava almaya 200 metrelik yerlere gidiyor. O arsa simsarlarına yem oluyorlar. Buna bir çözüm üretebildik mi? Yok, üretemedik. Ne yaptık? Bastık cezayı, doldurduk kasayı, buna da göz yumduk. Öte tarafta kanundan yine korkan bir konteyner dahi koyamadı ve o vatandaş yine orada mağdur. Diğerleri Kılıflarını uydurarak konteynerleri koyduk ki ben özellikle meclis üyeliğimin ikinci döneminde konteynere çok karşı değilim. Sebebi gelince işte bu depremin ve sıkıcı şehrin tetiklediği neticesinde doğmuştur bu. Buna bir kanun, kural, imar kanunu getirelim dedik. Bununla ilgili bir çalışma yapalım. Herkes yasal hak sahibi olsun, doğaya da zarar vermesin. En azından ki koyduğumuz o konteynerin neticesinde diyelim ki işte o çok böyle çalı çırpı olan yerlerde şu kadar ağaç dikeceksin. Etrafı güzelleştireceksin. Yani işimize geldiğine geçici ruhsat veriyoruz ama bu vatandaşlara geçici ruhsat vermek veya buraları kanuna hale getirmek için yine bir şey yapamadık. Bu yüzden dolayı da kendi namıma özür diliyorum. Başka ne yapamadık onu da söyleyeyim. Eski yapılmış Kestel'de binalar var. Nedir? İşte babası Arabistan'a, yurt dışına gitmiş. Oradan para göndermiş. Peyderpey bina yapılmış. Hatta onların çoğusunun dışları sıvasızdır. Yani eskiden bu şehrin en büyük gelirlerinden birisi tarımdı. Diğeri de yine gurbetten gelen paralardı. Başka bir geliri yoktu bu ilçenin. O gurbetten gelen paralarla evler yapılırdı ki bugün sizin çok beğenmediğiniz ve yıkılmaya yüz tutan o binalar geçmişte Kestel'in ihtişamlı binalarıydı. Kaçar kat bunlar? İkişer kat, üçer kat. Çünkü fazla yapamıyorsunuz. Yani bu konuda Kestel aslında gereğini yapmış. Yani yok çok yüksek binalar son dönemlerde peyda olmaya başladı. Onun da mimari açıdan zemindeki iyileştirmeleriyle meydana geliyor. Bunlara yapı kullanma izni alamamışlardı. Atalar öldükçe varisler attı, mirasçılar attı. Mirasçılar attıkça o binalar çıkmaza girdi. O binalar çıkmaza girdikçe ne oldu? Bu sefer müteahhitler gelip kimle anlaşacak? O kadar mirasçı var ki. Birisi veriyor, biri toruna kalmış, biri vermiyor, biri az istiyor. Şehri bu noktada da çıkmaza soktuk. Bunların en azından kat irtifaklarını yerlerine getirelim, herkes hak sahibi olsun dedik. Burayı da çözemedik. Bu yüzden dolayı da özür dilerim. Beceriksiziz açıkçası. Beceriksiziz. Bu özürü ben belediye adına söylüyorum. Orada bir meclis üyesi ben muhalefetim falan deyip yırtmaya çalışmıyorum. O günahın içerisinde hepimiz varız. Başka bir şeyden özür dilemek istiyorum. Evet, deprem gerçeği kapımızdayken ne yaptık?
Yine işte az önce söylediğim gibi birisi 3 kat, birisi hemen çatıyı kaldırdı, 4 kat yaptı. Hadi o diyelim ki temeli bir miktar sağlam yaptı. Yeni olduğu için, yeni teknolojiyle olduğu için şunu diyor: benim katım, ben ona göre demir attım. Bunu hesapladım, demiri fazla attım, bir kat daha çekebilir diyor. Ama eski binalar vardı. Deprem öncesi yapılmış. Bakın hemen çatılar yükseldi. Önce çatı çıktı. Hemen altlarına katları yerleştirdik. Oysa ki altlarındaki betonlar, yapılanlar deprem öncesi yapılmış. Sallantıda, yani şu parmağın bir gücü var. Şuraya bir yumurtayı koyduğunuzda hafif sallandığında düşer. Ama bunun üstüne ufacık bir şey koyarsam durur. İşte o binanın üstüne koyulan o yük o yumurta gibi ağır. Yani sizin taşıyacağınız bir yükü sırtınıza belli bir yere kadar koyarlar. Bacaklarınız dayanır ama bir daha koyduğunuzda şak diye çökersiniz. İşte bu da bunun gibi bir şey. Hemen çatı katlarına atıldı vatandaş. Zamanında müdahale etmedik. Bu bir milli servetti. Yaptı vatandaş, gittik ne yaptık? Ceza kestik. Ceza kestik, yıktık mı? Yıkamadık, vicdansız diyor. Niye? İnşaat sektörü o kadar yükseldi ki bir daire almak en az 5 milyon. 30 bin lira maaş alan bir kişinin veya 70 bin lira maaş alan bir kişinin bu hayatta mı kalması lazım, daire mi alabilmesi lazımdı? Ona da göz yumuldu. Ne oldu? Ölümle yaşamaya başladık. Bu yüzden dolayı da özür dileriz. Bunlara da tedbir alıp hem burada iki özür gerekir. Hem vatandaşın ev sahibi olabilmesinin kolaylaştırılıp yolları açılmalıydı ki bugün TOKİ'ydi. Ondan bile artık vatandaşlar vazgeçiyor, daire alamıyor. Bu açıdan da vatandaşın kolay daire ev alabilmesini sağlayamadığımız için diğer tarafta da bundan dolayı onu o evinin üstüne yapmış olduğu mezardan dolayı, çünkü ilk sallantıda o binanın o büyükten dolayı bina yükünü taşıyamayacak, çökecek. Bundan dolayı da özür dilerim. Ders almış mıyız şimdi? Soralım birbirimize. Hiçbir ders almamışız. Unutmuş muyuz? Unutmamış mıyız? Unutmuşuz, geçmiş. Niye? Hayat o kadar acımasız, o kadar artık zor ve meşakkatli ki artık ölümü göze aldığınız anlar oluyor.
Şimdi gelelim biraz daha üst boyuta çıkalım. Bu şehirde bir arsa üzerine 40 daire yani bir proje çizdiriyor, 40 daire çıkıyor. Vatandaşa da 20'sini veriyor, 20'sini müteahhit işte zor şer satıyor, matıyor. Sermaye yatırıyor sonuçta buraya. Satıyor, ayakta kalmaya, bir miktar kar etmeye, sonra öteki onun mesleği. Sonrakini. Ama bir bakıyorsunuz diğer tarafta aynı yere 80-90 tane nüfusu olanlar daire sığdırıyor. Nasıl olacak? Bu tarafta kurala kanuna uyan müteahhit, mühendis 40 daire elde ederken diğer tarafta işte 80 daire bir vesileyle kılıfına uydurarak 80 daire elde. Bunları da gördü bu şehir. Bundan dolayı da özür dileriz. Ve elbette ki çok özür dileyecek noktamız var. Başka bir özür daha dileyelim. Nedir o? Bakın bu şehirde Keltepe'de, Muhsintepe'de ve o bölgelerde imara açılmış 124. sokakta meydana gelen o duvar yıkılmasını hatırlarsınız değil mi? Bakın ufak sarsıntıda bu bölge en büyük tehlikeli bölgemizdir. Ufak sarsıntıda, çünkü su yatağıdır burası. Normal kurak ve normal bir şartlarda bir şey değil ama sallandığında ki burada başka istinat duvarları da uçtu güçten dolayı. Bu bölgenin imarından dolayı da bu vatandaşa özür borcumuz var. Elbet çok eskiden alınmış ama sonuç itibariyle bizler bugünkü meclis üyeleri olarak da o vebale ortak olduğumuzu kanaat taşıyorum vicdanen ben. Her ne kadar altında imzamız olmasa da, çünkü bu bölgede konseri ertelemeliyiz, diğer harcamaları ertelemeliyiz. Bu bölgede zemin iyileştirilmeleri, yol kenarlarına kazıklar vurularak bu bölgenin sağlam hale getirilmesini sağlamalıyız. Evet, söyleyecek çok söz var. Bir özrü de ülkeyi idare edenler için vatandaştan dilemek lazım. Bu kadar hayat pahalılığında artık gençlerimiz evlenemez. Niye evlenemiyor? Kiraların yüksek olması, aldığı paranın neredeyse kiraya gitmesinden dolayı evlenemez hale gelmesinin nedenlerinden ana etken ev sahibi olamamalarında. İşte hükümet de vatandaşını böyle bir girdabın içerisine sokmuştur. Bundan dolayı da vatandaştan özür dilemek zorundayız.
Ki ev yapmak, bina yapmak bir devletin en kolay yoludur. En kolay yoludur. En karlı iştir, en kolay yoludur. Söylenecek çok söz var. 6 Şubat arefesinde ve sonrasında. Hani o hamasi nutuklarla unuttuk, unutmadık, unutturmadık demek çok doğru değil. Niye? Çünkü yaptıklarımız bizim unutup unutmadığımızı belirleyen etkenlerdir. O günden bugüne kadar bakın hiçbir şey yapmamışız. Eski binaların güçlendirilmesi, eski binaların işte kentsel dönüşüme girilmesi için yapılan var mı? Var. Ama orada da vatandaş aşırı derecede mağdur ediliyor. Yapılan yerler var. Yani %10, %20'lik dilimi. O yüzden ülkede o 6 Şubat depremi ve Marmara depreminden sonra çok ders alındığını söylemek mümkün değil ki. Bakın buna en son söyleyeceğim söz şudur. Açılan yollar. Bir depremde en önemli oraya hızlı erişim, orada hızlı tahliye gerçekleştirecek olan yolların genişliğidir, yolların varlığıdır, meydanların olmasıdır. Hadi bakın bakalım var mı? Yapmış mıyız? Allah muhafaza. Bir deprem karşısında buradan Bursa'ya bile gitmek mümkün değil. Elbette ki bu arada yapılan köprülerin güçlendirilmesi, yeniden yapılmasını önemsiyoruz. Ama alttan, üstten, sağdan en az alternatif 3-4 tane yol yapılmalı. Şehir içerisinde de aynı durum. Geniş yollarla, geniş meydanlarla depreme ve sağlam binalarla depreme hazır olmalıyız. O yüzden ben kusura bakmayın, unutmadık, unutmayacağız lafı ancak sosyal medyada bir söylemden ibarettir. Biz harbi unuttuk. O gün bile hayatımıza devam ettik dün itibariyle. Hayatımızdan hiçbir şeye ödün vermedik. Yaşadık, eğlencemizi de yaşadık. Aynı gece eğlence merkezleri daha çıktı, AVM'ler daha çıktı. Herkes hayatında, kim kime dumduma derler bize. Özür dileriz. En kolay yaptığımız iş bu. En azından ben kendi namıma iki dönemdir Kestel Belediye Meclis üyesi olarak çalıştım, çırpındım, ortaya koydum demeyeceğim. Bunları yaptık ama netice veremedik. Netice veremeyince bağırmanın, çağırmanın, bir şey söylemenin söylemeyenle aynı noktaya geldiğini bilebilen insanlarız. Evet, gerçekten çaresiz bıraktığımız insanlara özür dileriz.